Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk Mavi'nin kanalına hoş geldiniz, hoş geldiniz. Başka bir karakterliyiz videosuna hoş geldiniz ki bu sefer yine ah, ağzımda siktir süt var, süt içmiştim de. Orada Ramazan hayırlı olsun. Karakterliz çekiyorum, bir dakika. Işığı yaktım. Ee, geri döndüm ya, bir, ya şunu da bir ayarlayalım, özür dilerim. <laughs> Eskisi gibi ayar yapıyorum ya. Ee, bugün karakterlizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Bugün kimi konuşacağız? Onu Claude olarak belirledim. G T A üçteki Claude, G T A üç iki bin bir yılında yapıldı. Ve Claude'un özelliği nedir? Hiç konuşamaması. O konuş konuşmaması. İlk bölümde ay ilk şeyde bir görevde C-Mesh diye bir arkadaş var. Onunla sadece e, araklıyor. Şimdi bu Claude intikamcı. Ne para istiyor ne bir şey. Şimdi Katan, Katana'nın kız arkadaşı falan. Şimdi Miguel'le falan çalışıyor. Ve bir banka soymak için çalışıyorlar. Claude başlarda yani bir <laughs> suçlu değil. Bir sokak işçisi ama Katana onu alıştırıyor falan suça. En sonunda şey Katarina bunu ekiyor. Bütün paraları biz alacağız diyor. Ve Claude'u öl vurup ölüme terk ediyor. Ve Miguel, Miguel de kartel çetesinin lideri. iki bin yılında oranın başkanı ölmüş, kendisi geçmiş. Vay yazık.
Evet, söyle şimdi.
Anne videonun ortasındayım ya, sonra gösteririm. Bir dakika, tamam göstereyim. İşte bu. Gördün mü resmini? Neyse devam edelim karakterlize. Eee Ne? Evet, tamam. Karakterli e, Claude bu intikam için uğraşıyor falan. C-Mesh'le tanışıyor ve çok şanslı bir çete böyle e, tam yolda giderken e, zırhlı aracı C-Mesh'le beraber patlatıyor ve tekrar bu şey C-Mesh bunu evine bırakıyor ve öyle öyle görevler başlıyor. Claude kimi kimi için suikastçilik yapıyor, kimi için kiralık katil olarak çalışıyor, kimi için kaç kişi öldürüyor ama intikam yolundan vazgeçmiyor. İntikam almak için çok uğraşıyor. Ee,
Hmm.
Yani oyun boyunca tek dediği kelime alk. Böyle bir şey yok.
Ayberk kalk tık tık tık.
Anne videonun ortasındayım.
Unutursun bak, çok kötü kalk.
Vallahi sonra söz yapacağım ya. Videonun ortasında yapamam anne.
Karışıma biri olmalı.
Üzgünüm arkadaşlar, annem ne fıs fıs. Anne yapamazsın video.
Sana yapmıyorum, tamam.
Öf ya. Neyse devam edelim. İntikam yolunda ilerliyor. Kim, dediğimiz gibi kimler için kiralık katil olarak, kimler için araba çalarak, kimler için de çeteleri saf dışı bırakarak, kimin için ma- koskoca mafya babalarını indirerek en son noktalara yaklaş yaklaşıyor. Bir dakika. Mıstık'ın yemlerinden biri. Mıstık. Mıstık orada. Ama iyice saçmaladık ya. Neyse saçmalamayalım ve Mıstık orada lan. Niye vurdum kaçtı bir an. Mıstık benim kuşumdur. Neyse devam ediyoruz. Sonunda e, ne oluyor? Claude Katarina'yı öldürüyor. Bu şimdi benzetme de yapmak istemiyorum ama niçin ben intikamını son noktada alıyor. Peki Claude'a ne oldu?
Çok güzel.
Ya San Andreas'ta da gözüküyor.
Çok güzel ve çok severim.
İkin, ilk sevgilisi C J'yi atlatıyor.
Bu eteği nasıl bilmem, sen öğretmiştin.
Kıskandırmak için sürekli bu Katarina bu arada Meksikalıdır, Meksika asıllıdır. Ya önüne gelen acımaz, harbiden haberiniz olsun.
Sana bir şey diyeceğim.
Yani önüne gelene acımaz.
Avukatın müşterileri
C J bile acımıyor sevgilisi olması halinde.
Bunları bana nereden biliyorsun?
Neyse. Onu kıskandırmak amacıyla Claude'la çıkıyor ama sonra buna itiraf veriyor falan.
Biraz kalır mısın?
Ve öldürüyor Claude.
Belki birlikte biraz çalabiliriz.
Sonunda ne oluyor? Çoğu kişi Claude'un öldüğünü söylüyor ama Rockstar'ın yaptığı açıklamaya göre, Rockstar mıydı lan? Büyük ihtimalle Rockstar'ın yaptığı açıklamaya göre diyeyim. Rock, ya şöyle bir şey var. Claude e, memleket San Fierro'ya dönüyor. San Fierro'da G T A San Andreas'ta oynamanızı tavsiye ederiz. Her, her zamankini demiyor, <laughs> demedim ama. Claude dediğim, Claude'a kimsenin olduğunu bilmiyor.
Bak, yarın bir haftalığına Meksika'ya tatile gidiyorum.
Belki konuşmaya başlamış, belki hayatına devam etmiş, belki aksiyona tekrar girmiş, belki araba çalmış.
Beni bulmak için bekleyecek bir şey olursa müşterim telefon bırakamıyorum ama istersen müşterilerden biriyle konuş. Sen öğrencilerinden biri olmalı.
Yani çoğu için araba çalıyordu, yan görevler falan yapıyordu.
Her öğrencinin okulun en güzeli.
Yani Claude'un hayatı böyleydi.
Bir sonraki gelişinde bana şeker getirir misin?
Ya Claude öldü, ya yaşıyor,
En sevdiğim şey bademli olanlardan.
ya da ya da Claude
Sevdiğin şeyleri biliyorum anne.
tarihten silindi. Başka bir karakterliz videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın ve kan- kanalıma abone olmayı unutmayın. Mavi'nin kanalından bu kadar filan. Bye bye. Kanalımızın adı Ayberk Yalçın. Yeni izleyenler için.
Geliyorum.